Arkadaşlar merhaba. Uzun yola gidecektim. Kameram şarj olmadı. O yüzden şehirde dolanıyorum. Fan çalışıyor tabi. Şimdi motoru da yıkamadım İstanbul'dan geldiğimden beri. Şimdi iki nokta birdi yakıt. iki nokta iki yükselmiş. Bu videolarda motorun yakıt oranlarını söylüyorlar ya, şu aralıklarda yakıyor falan filan diye. Ondan bahsedeyim dedim. Biraz önce trafik değildi, hani trafik yavaş akıyordu böyle aynen bu hızlarda. iki nokta bire kadar düştü yakıtı. Tabii e, bilgisayar göstergesi. Yani depoyu e, üzerine sıfır nokta beş koyun dedikleri durum var. O doğru. Depo tam full doldurduktan sonra hesaplayınca fazla çıkıyor bunun ortalamasından. Şimdi uzun yolda da bu iki nokta bire kadar düşürdüm ben bunu. Belki iki nokta sıfıra da düşürebilir. Ama böyle işte kırk elli. A-, a-, ara hızlanmalar, böyle ani kalkışlar vesaireler yok. Sabit hızda. Uzun yolda da İstanbul'a yüz kırk, yüz elli, yüz otuz hep bu civarlarda gittim. beş nokta dört yaktı. Yani Kolaçan abinin videolarında kendi motoru yedi yüz elli N C vardı onda. Ha bak düştü iki nokta bire. O dört nokta dört geçen gün Ankara İstanbul videosunda dört nokta dört demişti. yedi yüz C C'lik motorla yani. Şimdi bu düşük C C olduğu için yüz kırk yüz elli gibi hızlarda dokuz bin devir çeviriyor. Sürekli bu devirlerde gittiğin zaman ister istemez fazla yakıyor. O yüzden uzun yol motoru mu derseniz değil. Ama tabii ki fiyatlardan dolayı, yani şu an bu motorun ikinci ellerine bak, çantalı bu yüz otuz bin liraları görüyor. Çantalı aksesuar var bunda iki bin liralık. Sıfırı yüz beş bin lira arıyorsun Honda'yı, Honda'da motor yok. E, yani alamıyorsun uzun yol motorunu. Benim hayalim bu senelerde mesela dolar zamlanmadan önce Kasım gibi, Kasım aylarında Forza yedi yüz elli almaktı benim hayalim. O zamanlar yüz kırk dört bin liraydı. Bir abi ikinci el satıyordu. Sıfırları da yüz kırk altı bin liraydı. Tam hatırlamıyorum ayını da, bu zam da gelmeden önce, başlangıç olmadan önce. E şimdi ben bunu aldım yüz bir bin liraya. Şu an yüz otuz bin lira. Yani ben yedi yüz bin C C'lik motora binecekken şu an iki yüz elliye binebiliyorum. Yani benim için bir sene, iki sene atladı yani bu. Belki Forza'yı seneye alacağım. Nasip olursa tabii, o da fiyat üç yüz üç yüz elli görürse onu da alamayacaksın. Çünkü biriktirdiğinden fazla zam geliyor motora. Ayda beş bin lira koyuyorsun, on bin lira zam geliyor mesela. Neyse, konu bu, bu değil. Hani yakıtı göstereyim.